Merhaba futbol severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kolombiya'dan Avrupa'ya uzanan, oradan Premier Lig'e sıçrayan ve şimdi de Türkiye'ye, Fenerbahçe'ye transferi konuşulan genç bir yıldız adayının hikayesini konuşacağız. Bahsettiğimiz isim Jhon Jader Duran Palacio. Henüz yirmi yaşında ama arkasında büyük umutlar, büyük beklentiler ve çok güçlü bir futbol geçmişi var. Peki kim bu Jhon Duran? Nasıl bir kariyeri var? Gerçekten Fenerbahçe'ye geliyor mu? Gelirse ne katar? İşte bu videoda Jhon Duran'ın hayatına, futbolculuk kariyerine ve Fenerbahçe'ye transfer sürecine tüm detaylarıyla değineceğiz. Arkanıza yaslanın çünkü bu hikaye tam size göre. Jhon Jader Duran on üç Aralık iki bin üç tarihinde Kolombiya'nın Medellin kentinde doğdu. Kolombiya denilince akla hemen futbol gelir. Sıcak iklim, yoksullukla yoğrulmuş mahalleler ve futbola adanmış çocukluklar. Duran da bu ortamda büyüdü. Futbol onun için sadece bir spor değil, bir kurtuluş yoluydu. Futbola ilk adımlarını Kolombiya'nın genç yetenek fabrikalarından biri olan Envigado F C altyapısında attı. Bu kulüp daha önce James Rodriguez, Juan Fernando Quintero, Freddy Guarin gibi yıldızların da çıktığı yerdi. Yani Duran çok değerli bir ekolde yetişti. Henüz on beş yaşındayken profesyonel takımla antrenmanlara çıkmaya başladı. on altı yaşında ise Kolombiya Ligi'nde ilk profesyonel maçına çıktı. Ve dikkat edin, attığı ilk golle birlikte Kolombiya tarihinde profesyonel seviyede gol atan en genç futbolculardan biri oldu. Duran'ın yetenekleri yalnızca Kolombiya'da değil, uluslararası arenada da fark edilmeye başlamıştı. Özellikle genç yaşına rağmen fiziksel olarak çok güçlü olması scout ekiplerinin ilgisini çekiyordu. iki bin yirmi bir yılında henüz on yedi yaşındayken Amerika M L S ekiplerinden Chicago Fire'a transfer oldu. Bu transfer hem Kolombiya hem de Amerika basınında çok konuşuldu. Çünkü bir oyuncuya bu kadar genç yaşta verilen değer onun gelecekte neler yapabileceğinin işaretiydi. M L S'te ilk sezonuna uyum sağlamakta zorlanmadı. iki bin yirmi iki sezonunda çıktığı yirmi yedi maçta sekiz gol, beş asist yaparak takımının hücum hattında öne çıktı. M L S gibi fiziksel mücadelelerin yoğun yaşandığı bir ligde on sekiz yaşındaki bir oyuncunun bu seviyede katkı vermesi olağanüstüydü.
Duran bu dönemde özellikle ceza sahası çevresindeki etkili oyunuyla, top saklama becerisiyle ve rakip savunmayı yıpratmasıyla dikkat çekti. Jhon Duran için artık Avrupa vakti gelmişti. Ocak iki bin yirmi üçte Premier Lig ekiplerinden Aston Villa, Duran'ı on sekiz milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattı. Bu transfer o dönem için M L S tarihindeki en pahalı genç oyuncu transferlerinden biriydi. Aston Villa, Duran'ı doğrudan ilk on bire koymak yerine rotasyonda kullanmayı tercih etti. Çünkü önünde İngiliz milli oyuncu Ollie Watkins gibi bir isim vardı. Duran, Aston Villa formasıyla ilk sezonunda yirmi dokuz maça çıktı ve beş gol attı. Bu istatistikler az gibi görünse de oyuna sonradan girerek bu katkıyı yapması oldukça değerli. Duran, Aston Villa formasını toplam yetmiş sekiz kez girdi ve toplam yirmi gol attı. Ancak burada altı çizilmesi gereken bir şey var. Duran hala yirmi bir yaşında ve Premier Lig gibi dünyanın en zorlu liglerinden birinde forma giydi. Yani bu istatistikler bir hayal kırıklığı değil, bir başlangıç. Ve gelelim asıl konumuza. Son haftalarda Fenerbahçe'nin Jhon Duran'la ilgilendiği iddiaları gündemi meşgul ediyor. Bu iddialar basit bir söylenti değil. İngiliz ve Kolombiya basınında da yer bulan bu haberlere göre Fenerbahçe Aston Villa ile resmi temasa geçti. Yeni teknik direktör Jose Mourinho takımda genç, güçlü ve dinamik bir forvet arıyor. Edin Dzeko'nun yaşı ilerlediği için takımdan ayrıldı. Yusuf En-Nesyri de gol katkısı olarak güzel sayılara ulaşmış olsa da Fenerbahçe taraftarı oyuncudan memnun değil gibi. Bir de Fenerbahçe'nin elinde geçen sene bile oynamayan Cenk Tosun var. Fenerbahçe bu yüzden Duran'ı satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Hem kısa vadede katkı hem de uzun vadede yatırım. Duran cephesi de bu transfere sıcak bakıyor çünkü genç oyuncu sürekli forma giymek ve Avrupa'da kendini göstermek istiyor. Mourinho faktörü Fenerbahçe'yi cazip hale getirmiş durumda. Sağlık kontrolleri için İstanbul'a gelen Jhon Duran için Fenerbahçe'nin neden hala resmi açıklama yapmadığı da ortaya çıktı. Milliyet'in haberine göre Sarı Lacivertliler Suudi Arabistan'dan beklediği evrakları henüz alamadı. Fenerbahçe daha önce Suudi Arabistan'dan yaptığı Allan Saint-Maximin ve Anderson Talisca transferlerinde de evrak sorunu yaşamış ve transferi geç açıklamak durumunda kalmıştı. Suudi kanadından evrak gelişinin ardından Jhon Duran için hemen imza töreni düzenleneceği haber detayında yer aldı. Peki Duran nasıl bir oyuncu? Şimdi teknik detaylara biraz daha yakından bakalım. Artıları: bir nokta seksen beş boyuyla hava toplarında etkili güçlü fiziğiyle rakip savunmaları yıpratıyor, hızlı ve çevik, açık alanda etkili bitirici vuruşları, sol ayağıyla iyi genç ve gelişime açık eksileri. Bazen oyun disiplininden kopabiliyor, pas tercihleri zayıf, baskı altında panikleyebiliyor, Premier Lig temposuna alışamadı. Ancak bu eksiler yaşının gençliğiyle açıklanabilir. Jose Mourinho gibi bir teknik adamın elinde gelişimini tamamlaması oldukça olası. Fenerbahçe hem Süper Lig hem Avrupa Kupaları için güçlü bir kadro kurmak zorunda. Duran, İrfan Can, Talisca gibi teknik oyuncuların arkasında doğru paslarla buluştuğunda skor üretme potansiyeline sahip. Ayrıca hızlı hücumlarda da etkili olabilir. Duran transferi gerçekleşirse Fenerbahçe genç bir yıldız adayı kazanmış olacak. Avrupa piyasası için de değerli bir yatırım olabilir. Özetle Jhon Duran henüz yirmi bir yaşında. Kolombiya'dan çıkıp M L S ve Premier Lig'e uzanan bu yolculuk onu şimdi Fenerbahçe'ye getiriyor olabilir. Gelişmeye açık, güçlü ve potansiyelli bir oyuncu. Jose Mourinho'nun elinde pişerse Fenerbahçe tarihine geçen isimlerden biri bile olabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Jhon Duran transferi sizce doğru mu? Fenerbahçe'ye katkı sağlar mı? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni transfer analizlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.